Sakarya'nın meşhur Adapazarı kabağının adı Gabak diye tescillendi değerli izleyenler. Peki Gabak markası nelere ilham oldu? Halit Yılmaz, tescilin sahibi Sakarya Yerel Kültür Derneği'nin Kıl Otağı çadırında bizi bekliyor. Evet, günaydın Halit. Yine çok ilgi çekici bir konuyla karşımızdasın. Sözü hemen sana ve konuklarına veriyoruz.
Yerel dildeki adı Gabak. Yıllarca Adapazarı Gabağı, Adapazarı Gabağı denildi. Sakarya ilinin Adapazarı ilçesinin adıyla müsemma bir isim bu kabak. Tatlısı, yemeği ve şimdi buraya gelenin hediyelik eşya olarak bu markayla götüreceği ürün gabak. Ve işte gabaktan yapılmış envai çeşit ürünler. Peki nedir Adapazarı Gabağı'nın gabak hikayesi? Hemen Necmettin Kırık, Sakarya Yerel Kültür Derneği Başkanı, günaydın diyelim bu arada.
Günaydın.
Nedir bu işin hikayesi? Çok kısa özetler misiniz? Neden gabak diye tescil ettirdiniz her şeyi?
Haluk Bey günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Öncelikle hoş geldiniz Sakarya'mıza ve Sakarya Yerel Kültür Derneğimizin otağına. Tabii bildiğiniz gibi Adapazarı'yla Sakarya'yla özdeşleşmiş bir tarım ürünüdür kabak. Uzun yıllardan beri hem en iyi ürün bu bölgede yetişir hem de kabakla ilgili de en iyi yemekler bu Sakarya bölgemizde yapılır. Biz de buna istinaden hem kabağın daha çok tanıtılması hem de kabak lezzetine herkesin ulaşması anlamında kabakla ilgili birçok yemek çeşidi yapıyoruz. Bununla birlikte de Sakarya Yerel
Masada ne var Necmettin Bey? Mesela şu Adapazarı'nın meşhur gabağı bu mudur?
Evet, Adapazarı'nın meşhur kabağı budur.
Evet.
Meşhur kabak bu şeyde. Masamızda Sakarya'mıza ait özel yemekler, yöresel yemekler bulunmakta.
Şu nedir mesela?
Mesela burada kabak tatlısı burada bir şey. Burada kabak tatlısı.
Farklı bir kabak tatlısı ama değil mi?
Farklı bir kabak tatlısı.
Rendelenmiş bir kabak mıdır?
Rendelenmiş kabak tatlısı. Burada mesela karşı tarafta kabaktan, evet, bu da kabaktan magnolia.
Şunlar var mesela. Şunu açar mısınız size zahmet? Evet.
Bu da mesela yeni geliştirilmiş bizim taraf ürünlerden. Yine
Ama en çok bilineni herhalde şu olsa gerek değil mi? Bu da kabak tatlısı mı?
Kabak tatlısı. Bu en meşhur Türkiye tarafından, herkes tarafından bilinen meşhur kabak tatlımız. Yine masamızda kaldirek dediğimiz Sakarya'mızda, bizim bölgemize, yöremize özel ürünlerimiz. Yaprak sarmamız, keşkeğimiz Sakarya'mızın en meşhur, en bilinen yöresel yemeklerinden dartılı keşkek. Dartılı olması çok önemli bir özelliktir. Yine dartımız var yine masamızda.
Adapazarı'nın meşhur ıslama köftesi var.
Evet, Adapazarı'nın meşhur ıslama-
Şimdi yan masaya geçeceğiz. Oranın yemeyle içmeyle hiçbir alakası yok. Ama buradakiler de gabak değil mi?
Evet, doğrudur. Biz tabii Sakarya Yerel Kültür Derneği olarak Sakarya'mızın tanıtımı için, Sakarya'mızın yöresel ürünlerinin, doğasının, tarihinin, tarımının tanıtımı için birçok etkinlikler yapıyoruz. Bu sebeple de yakın zamanda Gabak isminde bir marka tescili gerçekleştirdik. Bu marka tesciliyle birlikte Sakarya'mızın hem yöresel tarım ürünlerini, coğrafi doğal güzelliklerini, Yöresini tanıtan ürünler geliştirmeye başladık. Bunlara da marka, bu kabak mesela el yap, evet.
Kabak gibi duruyor ama bu kabak değil, değil mi? Bu bir biblo veyahut bir süs değil mi?
Evet. Evet, bunların yapılan bütün bu ürünlere de Gabak markası vererek tescil ettirdik. Böylece bunları Sakarya'nın tanıtımına, yöresel tanıtımına katkı sağlamak istiyoruz. Bu şekilde.
Yöresel tanıtım deyince burada da hanımefendiler yöresel kıyafetleriyle birlikte gabak soyuyorlar. Tabii kabağı soymak da aslında büyük bir marifet. Zor mu? Zor. Ama sonrasında aslında bakıldığında böyle çok bir anlamlandırılamayan ama tatlısı olduğunda, yemeği olduğunda bambaşka bir şey kabak. Doğru mu? Ne var burada?
Evet, doğrudur.
Kabak çorbası mı var?
Evet, burada kabak çorbası da var. Yine kabaktan yapılan yemeklerden bir tanesi. Kabak çorbası da burada sofrada var. Tabii kabak zahmetli bir iş ama yenildiği zaman lezzetli, doyumsuz.
O zahmetini de o zaman hemen soralım.
Evet.
Nasıl zahmetli bir iş dedi başkan ama zahmetli mi kabağı soymak?
Evet, zahmetli.
Nedir bunun zahmeti? Eli kesme ihtimali var değil mi?
Tabii elimizi kesiyoruz tabii. Zor, biraz zor oluyor.
Kaç yıldır kabakla tanışıyorsunuz siz?
Biz doğduğumuzdan beri.
Doğdum doyalı, yani yaşı belirtmemek için doğdum doyalı.
<laughs> Tabii.
Evet, burası Sakarya'da Yerel Kültür Derneği ve Yerel Kültür Derneği şu anda bulunduğumuz devasa bir kıl çadır var. Bu kıl çadırda Adapazarı kabağının isminden esinlenerek Gabak olarak markayı tescil ettirdiler ve bu marka adı altında birçok lezzeti de beraberinde getiriyorlar ve sunuyorlar. İşte şu masanın üzerinde görmüş olduğumuz ürünler de her birinin üzerinde Adapazarı kabağının sembol edildiği ya bir resim veyahut da bir ustalık işi var. İşte bunların hepsi bakıldığında gerçek kabağa benzeyen ürünler. Yani Adapazarı kabağı Sakarya'nın tanıtımına katkı sağlaması açısından Gabak adıyla tescil edildi ve Gabak markası ile birlikte Sakarya'ya gelen sadece o lezzetleri tatmayacak, giderken ya buzdolabına bir magnet veyahut da bir anahtarlık veya bir kupa olarak da gittiği yere hediye olarak götürebilecek diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım Oya Eren.